Ey merhametlilerin en merhametlisi olan Allah'ım! Sen ki Tevvab ve Afüv isimlerinle tövbeleri çok kabul eden, günahları bağışlayan ve affedensin. Bilgisizliğimiz nedeniyle yaptıklarımızı, haddimizi aşarak işlediklerimizi, ölçüsüzlüklerimizi ve bizden daha iyi bildiğin bütün kusurlarımızı, günahlarımızı bağışla. Ciddi ve şaka yollu yaptığımız, yanlışlıkla ve dalgınlıkla işlediğimiz günahlarımızı affeyle. Bütün bu kusurların bizde bulunduğunu itiraf ederiz Allah'ım. Şimdiye kadar yaptığımız ve bundan sonra yapacağımız, gizlediğimiz ve açığa vurduğumuz, bildiğimiz ve bilmediğimiz bütün günahlarımızı bağışla. Allah'ım, öne geçiren de sensin, geride bırakan da sensin. Senin gücün her şeye yeter. Günahlarda, hatalarda, kötülüklerde öne geçmekten muhafaza buyur bizleri. Kötü ahlaktan, nefsimizin heva ve heveslerine kapılmaktan da koru. Hatalarını, yanlışlarını fark eden ve onlardan hayırlara, iyiliklere dönen has kullarından olmayı nasip eyle. Allah'ım, günah ve hatalarımızdan dolayı hakiki bir pişmanlık yaşamayı, tevbesi makbul kimselerden olmayı, mağfiretinle birlikte büyük ecirlere, üstün ve değerli rızıklara, cennet nimetlerine mazhar olmayı nasip eyle. Ta ki sevdiklerimizle birlikte sabretmenize karşılık elde ettiğiniz esenlik daim olsun, dünya yurdunun ardından ulaştığınız sonuç ne güzel oldu sözleriyle adın cennetlerinde karşılanalım. Amin.